Bunlar senin mi yoksa?
Evet. Sen yokken bu odada uyudum. Ne o? Rahatsız mı oldun yoksa?
Ne? Benim odamda mı uyudun? Kimsin sen ya? Ne hakla benim odamda uyuyorsun?
Sadece uyumakla kalsam gene iyi. Baksana. Resmen yerleşmişim odana.
Ha, öyle mi? Şimdi görürsün sen. Al şu pis kokuşmuş kıyafetlerini. Gerizekalı. İstemiyorum, anladın mı? İstemiyorum.
Yeter. O kadar uzun boylu değil. Hem bu kıyafetleri İkbal Hanım aldı bana. Çok değerliler.
Yok artık. Ben kesin delireceğim. Vallahi delireceğim.
Delirme canım, delirme. Bu duruma alışsan artık iyi olur.
Yüzsüzsün sen. Kaç kere kovdum seni. Yerleştin. Başımıza kaldın resmen. Şu kadar gururun olsaydı defolup giderdim bu evden. Ama nerede?
Kusura bakma şekerim. Hiçbir yere gidemem. Hem ben gitmek istesem bile İkbal Hanım beni asla bırakmaz.
İkbal Hanım öyle mi? İkbal Hanım. Şimdi görürsün sen.